Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu arada videoya geçmeden önce söylemek istiyorum. Neden bunu taktım? Çünkü bu sefer webcam var ve telefonu webcam olarak kullanıyorum ben. Ama telefonun flash'ı açık şu an, yani yüzüm aydınlansın siz daha rahat görün falan diye ben flash'ı açtım. Bu da gözümü çok alıyordu. Ben de o yüzden bunu taktım. Bu sefer de böyle bir video olsun, en azından kendime yeni bir webcam alana kadar. Evet. O zaman hadi videoya geçelim. En son nerede kalmıştık? Sikiyim amına koyayım. Gram etki etmedi. O zaman gidelim. Akşam mı oldu biz ayarları yapamadık? Allah Allah. Az önce sabah değil miydi ya? Bir dakika şöyle bakayım. Sabah da az önce akşam olmuş demek ki. Uyuyabiliyoruz mu? Uyuyamıyoruz. Ne yapıyoruz? En sonki bölümde hatırlayacağınız üzere biz ee, dalış tüpünü aldık ve testereyi almıştık. Şimdi ise bir kart var arkadaşlar. Kart. Evet. Key kart falan diyorlar. Bu mağara var. Yine sahil kenarlarında bir mağaradaymış. Ee, oraya gideceğiz. O mağaraya girip kartı almamız lazım ki bizim oyunun sonunda lazım olacakmış. Oyunun sonunda işte kartı basıp geçmemiz mi ne lazımmış? Öyle bir şeyler okudum ben bir yazıda. Gidelim. Onu bulalım. Alalım. Ee, olmazsa ayrı binalara hatta isterseniz yok yok. Aynen. Ev falan yapmayalım. Hiç uğraşmayalım. Ev direkt oyunu bitirmeye gidelim. Çünkü daha çekmeyi planladığım oyunlar var. Hızlı hızlı onları da çekelim. Çünkü kitle kazanmam lazım arkadaşlar. Kitlem yok. Şu an kaç aboneyiz? kırk yedi aboneyiz ama hiç kimse izlemiyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Evet. Hadi çıkalım. İyi iyi. Şu an şeyleri iyi. Neyleri diyorlar. Görünüş iyi. Neyse siktir et. Şimdi o zaman direkt işe koyulalım biz. Ne yapalım? Her şeye gidelim arkadaşlar bundan önce. Direkt e, dalış tüpünü aldığımız yere gidelim. Dalış tüpünün oradan da hani en son bir yere gitmiştik. Üstümüze bir küçük bir yaratık sıçramıştı ya biz. Hatırlıyorsanız değer bölümü izlediyseniz. Üstümüze küçük bir yaratık sıçramıştı mağarada. Canımızın hepsi gitmişti. Ben de oradan sonra kaçıp oyunu kaydedip çıkmıştık. Bölümü orada bitirmiştik. Bir oraya gidelim. O yaratık neymiş ne değilmiş bir öğrenelim. Ondan sonra okey kartı bulmaya gidelim. Böyle sahil kenarında yine bir mağara falan yazıyordu ama. Evet. Ee, yine ben açlığımı susuzluğumu göremiyorum. Evet, diyor ki susadın yiyecek temiz su bul. Aynen. Sanırım. Dur bakayım. Hmm. Dur ya, bir arada burada müzik dinleyebiliyoruz. Ne içmiyoruz? Ee, oyna. Çalsana kardeşim.
Neyse yeter. Yolda gidelim. Come on. Bitch. Bitch. Neyse. Lan mağara nerede? Şu mu mağara? Oo, karşıya bak. Şu çocuğu yine mi? Yarasa yarasa yarasa. Gir böyle kopmalık arkadaşlar. Amına kodum yaratıkların olduğu bir adada da böyle gezinen de ne bileyim ya. Açsana kardeşim daha geçmedim ben şimdi. Abo ben burada nasıl ilerleyeceğim lan? Bu arada e, oyun yeniliyor büyük ihtimalle kendini. Bakın az önce teknede mesela o içeceği içeceği, içkiyi falan yenilemişti. Biz oradan daha önce almamıza rağmen tekrar alabildik. Büyük ihtimalle bu yamyamları da tekrar aynı mağaraya koymuştur. Tekrar tekrar hepsini keseceğiz. Evet, dur, dur lan acaba buradan gitmese miydik? Ee, bir şey vardı arkadaşlar, bir gölet vardı. O göletin içinden de böyle bir giriş vardı. Ama tabii nerede bilmiyorum. Bir dakika. Of, nasıl aydınlık lan. Bu çok karanlık gösteriyor. Yo, oynayabilirim lan, durun. Tamam oynayabilirim evet. O zaman şunu alayım. Evet. <laughs> Şimdi diyeceksin onu bırak onu alayım. Evet. Burası neresi? Kol var. Neyse dur şunu daha gelsek. Tamam. Evet tamam. Evet tamam. Bak bak biz burayı kırmıştık mesela. Şimdi şu. Dal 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 dal. Donuyoruz ama biz dalalım. Ee, vardır herhalde. Başka çıkacak yer. Ama burada bize bir şey saldırıyordu. Yoksa daha mı ileri gittik biz yanlışlıkla? Ben direkt yukarı çıktım diye hatırlıyorum. Ama yanlış hatırlıyorum. Çık. Götüm donuyor çık. Alabileceğim her şeyi alırım. Al taş. O ne lan? Aha. At ya. Aa açılıyor lan. Kapı aç. Nerede oğlum? Aman fazla geç. İki taş yeter mi? Geçerim herhalde ben burada. Ama ilerleyemiyorsun. Ha. Biraz bir kere ilerliyorum koy. Al al. Koymadın amına. Ben bu ısınsa mıydım? Böyle yapalım. Bence çok teknolojik bir kapı bu. Uzay. Oo. Ha ha. Ben de oraya ilerliyorum sanıyorum. Ha böyle. Oraya doğru. Çadır var.
Come on. Ee, ateş yakmalıyım. Şurada bir yerde yakayım. Ama geç şurada. Kamp kurmadan, yani ateş yakmadan önce mutlaka etrafı araştırmak lazım. The Walking Dead'i izlediyseniz bunu biliyorsunuzdur zaten. Bunlar önemli. Hadi kardeşim, aynı kitabın aynısı işte ya. Aynı kitabın aynısı. Biraz tuhaf oldu. Aa var. Ateş var lan. Yok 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 yok. Götümüz dondu burada. Bu arada arkadaşlar yamyamlar çıkmadı lan. Tekrarlar falan diyordum ama tekrarlamadı. İyi, güzel güzel, tekrar tekrar öldürdü ya. Yeniden oyun bunu yapıyor ya da. Aha! Balta lan. Evet. Bir resmini mi çizmiş, ne yapmış? Bu arada baltayı aldık. Yeni balta. Paslı balta. Vay canına. Hasarı bundan daha fazla ve daha kalın geliyor. Bu hızlı. Bunun hasarı düşük. Engellemesi çok kötü mü? Yok, bayağı engelliyor. Ben gördüm. Katana yakar. Tamam. Ee, bu ne? Dalış tüpü. Her yerde bu tüp var anasını. Tamam. Bu kadar mı yani? Bu ne? Amına. Ödüm koptu. Ne oluyor lan? Bu niye domalmış? Ya tövbe tövbe, ben gidiyorum ya. Ben nereden gel... Anam. Aa, nereye gidiyor lan burası acaba? Korkuyorum. Şaka yaptım lan, erkek adam korkar mı lan? O ne? Umarım güzel bir yere çıkıyordur. Şunu. Ay. Karşım böyle kapkaranlık yeri nasıl buluyor? Görüyorum. Evet, bu o yer. Kısa. Abo, akşam olmuş ama. Bir dakika, teknenin olduğu yeri görebiliyor muyuz? Evet. Aa, ben ama ne tarafa dönüyorum? S tarafa doğru gitmeliyim. Bir saniye. S nerede? Çıkarsana elini. Elin ayağını sikeyim seni. Çıkarsana. Pusulayı. Ha, tamam. Şöyle gidersem bulurum. Baksana. Ha, şöyle gidersem bulurum. Tamam. Tekne. S diyordu.
Bir harita bakayım. Aynen S tarafında gösteriyor ve aynen yaklaşıyoruz. Önümüzde bir şey var. Mağara gibi bir şey var sanırım ya da uçurum. Emin değilim. Hmm, bu ağacın olduğu yere geldik sanırım biz. Sahilin orada hani bir dev bir ağaç vardı. Ee, sanırım biraz geçtik. Şurası aynen. Neyse şuradan bir götün götün nedir bilmiyorum. Şurada tekne mi var? Göremiyorum ki bir şey. Lan böyle bir yer olduğunu hatırlamıyorum ama inşallah doğru yer. Bak bakayım. Evet evet doğru yer olması lazım. Ama biraz geçtim galiba tekneye ben. İhtimal geçtim aynen. Şu tarafta. Evet evet. Aklıma o kırmızı boyayı üstüne sürüp de yanlışlıkla suya düşmemiz geldi. Ay bu niye böyle yapıyor ya? Açın. Tamam hadi gidelim. Aa. Evet evet. Kesinlikle bu tarafta ben biliyorum arkadaşlar. Ya oğlum bu köpek balıkları niye buraya vuruyor? Niye karada bu köpek balıkları? Dünyanın köpek balığı var lan. Aha koptu. Yeah, köpek balığı kapanma. Kafayla vuruyor. Neyse artık. Hadi bak. Heh tekne. Hemen bizim tekne. Aynen. Evet. Oyunu hemen kaydedip save alalım. Sonra siktir olup bulalım key kartımızı. Hadi yüz. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi. Evet in bakayım. Kostüm geç. Z bas. Z nerede? Bas. Tamam C yap. Yap lan. İkinci gün gün bir. Hala birinci gün ya. Kaç gündür uyuyoruz lan biz bu oyunda. Yani en az gün iki üç bir şey olmalı.
Evet. Tamam al. Al onu da al. Onu da al. Olayını al. Bakalım. Şimdi gidip arkadaşlar key kartı buluyoruz. Evet. Ne taraftan gitsem hiç bilmiyorum. Hep sağdan gittik sanırım. Ya soldan gittik. Ve soldan gitmemize rağmen bulabildik bazı şeyleri. O yüzden demek ki neymiş? Soldan gidiyoruz. Lan. E, köpek balığı sandım lan. İt. Dur. Kardeşim karaya çıkar mısın? Karaya çıkar mısın sen? Neredesin? Nerede? Çık çık çık. Amına kadar. Amına kadar. Ne olur ne olmaz. Hem korkuttun hem de etine ihtiyacım var aslında. Başka var mı? Aha, gel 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 gel. Evet. Katliam kardeş. Ay o da durdu. Hadi lan seni bağışlıyorum hadi. O öyle bir durdu. Onları öldürüm görünce bir durdu böyle. Ondan sonra böyle döndü bak. Nasıl tatlı tatlı gidiyor ya. Nasıl tatlı tatlı gidiyor ya. Bunu ben yapmadım. Tabii. Yok ben yapmadım. Uzaklaşalım öldürmesin. O kadar da cani değilim. Vahşi değil. Etine de mi kalamıyorum? Yani şurada yap. Yiyek bir tane. Evimizden de uzaklardayız. Tamam güzel. Ver onu bana. Evet bu arada üstümüzü değiştirelim. Hep aynı kıyafetler olmuyor. Lan onu al. Onu al. Al onu. Güzel. Eti attın mı sen? Ha, pişiyor değil mi? Ben de öyle kuma attı falan sanıyorum. Allah belanı. Yok yok. Acaba kırsam et gider mi? Gidiyoruz. Lan orospu çocuk gel buraya. Aldın mı? Çocuk kalk şey yüzünden bakayım kaç tane? İki tane aldım. Bak şunun yüzünden alamadık. Neyse hadi gidelim. Bu tarafa doğru bir gidelim. Bakalım neler var neler yok. Nasılmış neydeymiş falan. Sonra Obruk'tan inmemiz lazım. Acaba Obruk'tan atlasak yani böyle sürtüne sürtüne yesek olur mu? Hiçbir fikrim yok. Ee, olur herhalde. Bir deneyelim bakalım. Ben öyle düşünüyorum. Yoksa labirent gibidir. Şimdi onun içine gireceksin, oradan çıkacaksın, öyle yapacağım, böyle yapacağım. Ee.
Bence direkt atlayalım. Aha orada. Gel lan amına. Şaka şaka. Neyse gel lan amına. Balta iyi hasar veriyor. Bakayım hangisi daha hasarlı. Balta baltayı alalım bir. Yeni baltamız ne? Gel lan amına dur. Hey full full. Geçin canımız full. Amına koydum. Bu ne lan? Oh oh oh. Oh shit. Yo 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 bir şey yok. Bir şey yok. Amına koyduklarım ben sizi sikmez miyim daha sonra? Daha sonra. Daha yeni gusül aldım. Durun. Kaç. Baba orospu çocuğu vuracaktın. Ona bunların elleri niye yanıyor? Oha oha bayağı vurdu lan bu. Ha ne yapacaksın? Gelemiyor. Gel, geliyor lan ananı var. Yok karşı. Yok. Gelmiyorum, öyle şeyler olmaz bize. Gel hadi gel. Ha, oğlum bunların elleri yanıyor ha. Özel güçleri falan mı var bunların? Bayağı mutasyona uğradı galiba. Koy. Koy yumruğu. Enerjim bitiyor. Oğlum çıplak karı. Abo. Anam suya giriyordu bana giriyor. Neyse kardeşim bende şey var nasıl. Kendimize fazla güveniyoruz. Bu arada canım az galiba benim. Gel. Oo bu çok ağır ya. Bunu kaldırana kadar al şu katanayı. Gelin lan. Neredesin? O bu çocuk. Kaç kişi dalıyorsunuz? Ya yapma. Öldük. Aha yine mağaraya mı? Aha, bak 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 bizi sürüklüyorlar. Bak elleri bunların kırmızı ha. Bir şey mı? Hadi bakalım. Ne yapıyorduk? Key kartı aynen. Ee, mağarayı da bulduk arkadaşlar. Ee, ben bölümü kestim. Kesmiş olabilirim yani büyük ihtimalle. Kesmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir uzadı. İşte ne bileyim yerler beni kaçırdı. Mağaradan çıktım. Kaçtım. Sonra tekrar geldi. İt yerler beni buldu. Nasıl bulduysa artık. Tekrar sağlar. Onları bu sefer ben kestim. Ondan sonra tekrar yola düştüm bu mağarayı bulabilmek için. Ve buldum. Evet. Aha. Ha, kayıt yapabiliyoruz burada. Ne güzel. Yap bakayım. Direkt çadırın dibine ateş mi kurulur sen?
Burada bir kayıt alalım. Ne olur ne olmaz. Oyun koyduysa buraya ileride zor bir şey vardır diye düşünüyorum çünkü mutlaka. Evet. Para mara, dosya, içki al. Hmm. Evet. Şimdi burada iniş var. Nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Ee, inelim bir. Hatta ondan sonra gideceğiz. Fazla ilerlemeyiz ama ya. Gerçi key kartı bulana kadar ilerlememiz lazım. Bu mağaranın o mağara olduğu da şüpheli lan, düşüyor mu? Ay düşüyoruz sandım bir yere ha. Akıyor. Hmm. İyi, az çok aydınlık burası. Güzel. E burada ne var? Hmm, kıyafet bavulu varmış. Giyelim yeni o. O ne lan öyle? Bornoz mu giydik biz, ne bu? Alamıyoruz. Peki. Hey, hiçbir şey yok mu? Tamam, bakalım. Hey, boş boş girdik buralara. Böyle bir şey olsaydı ama adam akıllı ne bileyim. Loot yapabileceğim bir şey. O zaman iyi, en azından kısaydı. Fazla uzun sürmedi burası. Diğer yere bakalım. Çünkü uzadıkça uğra, uzarsa ben konuşamıyorum ya. Çünkü uzadıkça uzarsa bizim için sıkıntı. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kesmek zorunda kaldım. Çünkü e, telefon hafızası dolduğu için videoyu kesmiş, kaydetmemiş. Ben de o, onu düzelttim işte, hafızasını biraz boşalttım. Tekrar videoyu açtım. Ama zaten fazla ilerlemedik. Sorun değil zaten hemen. Şuradan bir iki adım falan geldik. Evet, şimdi mağaradan çıkmıştık en son. Yani, yani çukur gibi bir yere inmiştik. Oradan çıktık ve tekrar mağaranın derinliklerine doğru ilerlemeye başladık. Gördüğünüz üzere. Ha, piç. Piç. Hı. Ne? Sol kodumunun key. Aha. Aa! Lo. Hey, tek mi giyiyoruz lan? Ha, şurada da dibindeler ha. Dur lan, şey atalım. Molotov. Evet ama nereye doğru atalım? Yok bir bakayım.
Yanan var mı? Ha var var. Vallahi tutturduk ha. Yan lan köpek. Başka yok mu bak? Göremiyorum ki, bir dakika. Ha gerçi şu şeyi de deneyebiliriz. Bir dakika. Öleceksin oğlum sen. Ay düşme lan. Ya şunu deneyelim en iyisi. Bak şunu. Aha. Böyle okey. <laughs> Aynen aynen. Bekleyin geliyorum. İş düşüyor. Baba baba baba. Ya direkt öldün mü ya? Ve öldük. İlk ölüşümüz daha sonra. <laughs> Görmedim. Işığı açana kadar da adam çaktı bize. Neyse ki oyunu kaydetmiştik. Lan buraya niye atıyorsun? Oyunu kayıt yerinden alması lazım değil mi? Neyse ki oyunu kaydettik ha iki. Güzeldi ama olsun, o iki ipneyi iyi öldürdük. Sonra bir tane çıktı bir koydu. Demek ki canımız o kadar az. Kameradan dolayı göremiyorum. Gerçi bu biraz benim suçum. Hani bakmam falan lazımdı. Video kesimine baksaydım olurdu. Da acemiyiz, toyuz da. Zamanla oturacak hepsi. Çok bilmiyorum tabii bu tür şeyleri. Öğreneceğiz. Hadi bakalım. Okey. Bakayım. Ha, eşyalarım var. Olur. Tamam. Hemen hızlı hızlı gidip key kartı alacağız aga. O kadar. Bugün o key kartı alıyoruz. Oğlum geç şuradan. Sikmeyeyim yani.
Ee, canım, canıma bir bakayım. Bakamıyorum. Dur dur. Aa, yine korkuttu orospu çocuğu. Ha. Bekleyin geliyor. Bekleyin oğlum siz. Bitmediniz. Bittiniz yani. Bitmediniz. <laughs> Sağlık. Sağlığımız yüzde yirmi iki. Nereden dolduruyoruz? Sen şu. Böyle. Hop. Tamam. Neredesin hacı? Lan oğlum. Aşağı düştük. İyi mi? Ne şanssız insanım ya. Al işte. Ebesin amına getirdim. Arkadaşlar en iyisi biz bu bölümü burada bitirelim, yoksa bu çok uzar. Tamam mı? Bir dahaki bölümde daha böyle sakin bir kafayla onu yapayım. Öyle olsun. O zaman bugünlük görüş bu kadar olsun. Hala söyleyemiyorum. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.